Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar nohut yemeği tarifi vereceğim. Nohutu nasıl pişiririm diye düşünüyorsanız eğer kesinlikle bu tarifimi denemelisiniz. İlk önce arkadaşlar yarım paket nohutumu akşamdan ıslattım. Daha sonra süzdürdüm ve düdüklü tencereme ilave ettim. Ben düdüklüde yapıyorum. İsterseniz normal tencerede de yapabilirsiniz. Bir tane soğanı doğradım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı salça, bir miktar zeytinyağı ilave ettim. Nohutların üzeri geçesiye kadar da su ilave ettim. Daha sonra tenceremin kapağını kapadım. Ocağıma aldım ve 30 dakikada pişti arkadaşlar. Ben tuzunu en son serpiyorum içine. Tuzunu serptikten sonra da 10 dakika daha da pişiriyorum. Eğer ki düdüklü tencerede yapmayacaksanız 1 saatte anca pişer nohut. Gerçekten çok güzel pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyorum. Çok lezzetli, çok güzel bir nohut tarifi verdim. Umarım sizler de yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.